Kasım ayındaki Merkür Retrosu nasıl boğalara etki olabilir? Boğalar artık ne olur ne olur değişin, değişin artık. Gerçekten değişin. Çünkü çok böyle sabit bir süreç içindesiniz. Yani yedi yıl oldu, sekiz yıl oldu. Sadece sanki git gel, git gel, git gel ama sabitsiniz daha yani. Çok böyle özellikle ilişki tarafından gerçekten hoşunuza gitmeyen insanlar artık nokta koyun. Hoşunuza gitmeyen insanlar nokta koyabilirsiniz. Şahıslar olabilir, eşya olabilir, her şey olabilir. Yani nokta koymayı artık öğrenin çünkü çok emek veriyorsunuz. Karşınızdaki kişiyi ikna ettirmek için veya çok mücadele durumlar yaşıyorsunuz. Çok sabırlısınız. Böyle zaten biz boğa söylediğimiz zaman biz sanat söylüyoruz, biz zevk söylüyoruz, biz istikrar söylüyoruz, biz sabır söylüyoruz. Şimdi artık sanki sabırdan çıktınız kahire. Bu sabır değil artık, bu kahır artık. Çünkü sanki çok yükleniyorsunuz, çok yük, yük koyuyorsunuz. Aynı anda size ait değil yükler siz taşıyorsunuz. Kadınlar için eril enerjiler çok fazla olabilir. Erkekler için erkek enerjisinden o kadar çok daha farklı böyle dağlar gibi enerjiler yükledi, yükler yükledi. O yüzden biraz durmak çok daha iyi olacak Allah'ın izniyle sizin için. Bilinçli marifet, bilinçli kararlar, bilinçli cesaret. Korkmayın artık. Bu blokajlar kırın, kırın, kırın. <laughs> Lütfen ne olur kırın, ne olur. Şimdi boğalarla alakalı kendiniz için para anlamında ya da iş anlamında patronluğundan, patron tarafından veya rakip durumlar, mesela rakip olabilir sizin etrafınızda. İş değişiklik, iş alanı, başka bir işe girmek, ek işler yapmak, yeni bir kararlar almak, özellikle iş tarafından, maddi tarafından çok güzel ilerlemeler olabilir. Olmazsa, olmazsa yeni bir plan koymak, yeni bir şeyler yaratmak, yeni bir sanat yapmak, yeni bir eğitim almak ve bu ay olacak aslında, bu ay ve gelecek ay, iki ay içinde yeni bir adım atmak, yeni bir başlangıç. Ama ne olur artık çıkın bu sabit enerjilerden çıkın. Çıkmazsanız çok uzun yıllar devam edebilirsiniz aynı enerjide. Çıkın artık. Yardım alabilirseniz alın. Bir terapi olabilir. Siz kendi kendinize yapamıyorsanız, vicdan kullanıyorsanız, acı duygusu kullanıyorsunuz, bir şeyler yapıyorsanız destek alın artık. Çünkü sizin için artık siz mahvoldunuz, hastasınız, iyi değilsiniz. Sizin ruhunuz artık sıkıntılı. O yüzden dikkat daha iyi olur. Maddi anlamında daha iyi ve daha harika planlar. Sağlık tarafından migren, uzun omuz ağrılar ve boyun ağrısı çok daha fazla. Rahim tarafından enerjiler çok daha fazla tavan yapıyor sizin için. Dikkatli olun, harika olur. Yeni bir ilişki başlamak veya aynı ilişkide devam etmek sonsuz derece zaten uyum durumlar olabilir. Devam edeceksiniz. Bu ayla alakalı ayrılık olursa bile bir daha geri dönüş olabilir. Okey? Ve takip edin.